Celal Pir'le N T V'ye sorun Pazartesi günü saat on dört onda.
Kent Spor Haberleri başlıyor.
N T V Spor'dan merhaba. Süper Lig'de on yedinci haftanın ve ilk yarının son maçı İnönü Stadı'nda Beşiktaş'la Gaziantepspor arasında oynandı. Gaziantepspor'u üç bir mağlup eden Beşiktaş maç fazlasıyla liderliğe yükseldi. Beşiktaş Gaziantepspor karşılaşmasında on yedinci dakika Romaşenko'nun golüyle Gaziantepspor bir sıfır öne geçiyor. Klestov'dan böyle sıyrıldı ve topu ağlarla buluşturuyor Romaşenko. Beraberliği arıyor Beşiktaş. Savunmanın uzaklaştıramadığı top İbrahim ceza sahasının hemen önünde mükemmel vuruyor. Durum bir bir. Beşiktaş'ın beraberlik golü. Ve karşılaşmada çirkin görüntüler. Sözde Beşiktaş'ı seven bazı taraftarlar sahaya giriyor ve sonrasında futbolcular ve polis tarafından tekrar tribünlere gönderiliyorlar. Bayern'in ortası İlhan Tümer paslaşması. İlhan topu ağlarla buluşturuyor. Durum iki bir oluyor. Ahmet Dursun Beşiktaş'ta Bayram'ın yerine oyuna giriyor ve girdikten kısa bir süre sonra da golünü atıyor. Fark ikiye çıkıyor. Beşiktaş üç, Gaziantepspor bir. Ahmet Dursun'un golü bu karşılaşmadaki son gol oluyor. Ve mücadeleden Beşiktaş üç birlik skorla ayrılan taraf oluyor. Hafta içinde görevinden istifa eden Rıza Çalımbay'ın yerine Ümit Kayahan'ı getiren Göztepe deplasmanda Trabzonspor'la mücadele etti. İzmir temsilcisi bu karşılaşmada da aradığı çıkışı bulamadı. Trabzonspor Göztepe karşılaşmasında yirmi üçüncü dakika Cem'in kafasıyla ev sahibi takım bir sıfır öne geçiyor. Köşe vuruşunu Hami kullandı. Kafayı Cem vurdu. Trabzonspor Göztepe karşısında durumu bir sıfır yapıyor. İlk golden altı dakika sonrası sağ kanatta hareketli olan futbolcu Zafer topla buluştu. Zafer kafasını kaldırıyor, ceza sahasının ortasını yapıyor. Kaptan Hami vuruyor ve durum iki sıfır oluyor. yirmi dokuzuncu dakikada farkı ikiye çıkarıyor Bordo Mavili takım. Zafer'in ortası, Hami'nin kafası. Top bir kez daha filelerle buluşuyor. Bülent bıraktı Hami. Ceza sahasında Gökdeniz. Gökdeniz açısı daraldı. Vuruyor Maydan. Maçta ikinci yarı Aurelio mükemmel kaldırdı topu. Zafer bırakıyor, Gökdeniz tamamlıyor. Durum üç sıfır oluyor. altmış dördüncü dakika farkı üçe çıkarıyor Trabzonspor.
Rıza Çalımbay'ın istifasından sonra Ümit Kayahan'la çıktı. İlk maçta Göztepe deplasmanda Trabzonspor'a üç sıfır mağlup oluyor. Malatya İnönü Stadında oynanan karşılaşmada Samsunspor ev sahibi takımı üç bir mağlup ederek üç puanın sahibi oldu. Malatyaspor Samsunspor karşılaşmasında on birinci dakika Celil'in ortası Mehmet Yılmaz kafayla indiriyor. Ertuğrul vuruyor ve Samsunspor bir sıfır öne geçiyor. Mehmet Yılmaz bıraktı. Ertuğrul sol ayağıyla çok düzgün vuruyor. Durum bir sıfır oluyor. Serbest vuruşu yine Ertuğrul'la kullandı. Samsunspor sonuç gelmiyor. Beraberliği arıyor Malatyaspor. Mithat son çizgi onun ortası. Ön direkte fazla vuruyor. otuz yedinci dakikada karşılaşma eşitlik geliyor. bir bir. İlk yarıda duraklama anları, Celil topu getiriyor. Mehmet'in önüne bıraktığı şut pozisyonu savunmadan seken top ağlarla buluşuyor. Samsunspor bir kez daha öne geçiyor. Mehmet'in vuruşu savunmadan sekince kaleci Hakan topa müdahale edemiyor. Müslim'le kullandığı serbest vuruşu Samsunspor kafayı vuran Ertuğrul farkı ikiye çıkarıyor Samsunspor. Ertuğrul'un golü, durum üç bir oluyor. Malatyaspor'un çabaları sonuç vermiyor ve Samsunspor Malatyaspor'u üç bir mağlup ediyor. Kocaelispor'un ligin son haftasındaki konuğu Denizlispor'du. İki renktaşın maçından üç puanla ayrılan taraf Körfez ekibi olurken Denizlispor mücadeleyi dokuz kişiyle tamamladı. İsmet Paşa Stadında Kocaelispor'la Denizlispor karşı karşıya geliyor. on dokuzuncu dakikada bu golle Kocaelispor bir sıfır öne geçiyor. Yordanov'un kullandığı serbest vuruş. Ayev kafa vuruşunu Abdullah'a çeliyor ama Serdar dönen topu tamamlayan oyuncu oluyor. Beraberliği arıyor Denizlispor. Koulibaly, çok sert bir hareket Koulibaly'den. Maçın hakemi Metin Seval sağlık görevlilerini sahaya davet ediyor ve Koulibaly'ye bu hareketi sonrası kırmızı kartı gösteriyor. Denizlispor on kişi. Karşılaşmada altmış dokuzuncu dakika uzak direkte topa dokunan oyuncu Denizlispor'da Veysel oluyor. Ve gol sonrasında işte görüntü, her şey Doğan Seyfi için. Savunmanın hatasını Veysel iyi değerlendiriyor.
Serbest vuruşu Kocaeli Spor kullandı. Ceza sahasında savunmanın uzaklaştıramadığı top kafalardan sekiyor. Ayew dokunuyor. Kocaeli Spor bir kez daha öne geçiyor. Dakika seksen iki, durum iki bir. Denizli Sporlu oyuncuların itirazları var. Ayew en son dokunan oyuncu oluyor. seksen üçüncü dakikada Nuri'ye tokat atan Ali Tandoğan kırmızı kartla oyun dışı kalıyor. Denizli Spor dokuz kişi. Ayew yerde kalıyor. Nuri'nin ortası. Oyun devam ediyor. Sonuç gelmiyor ve Kocaeli Spor Denizli Spor iki bir mağlup ediyor. Ligin altıncı sırasında bulunan Ankara Gücü sahasında on ikinci sırada bulunan Çaykur Rizespor'u konuk etti. Karadeniz ekibi maçta öne geçmesine rağmen galibiyeti koruyamadı ve her iki takım da sahadan bir puanla ayrıldı. Ankara temsilcisi Ankara Gücü'nün konuğu Çaykur Rizespor İsmet de geliyor sarı lacivertli takım. Adem Dursun çok zayıf bir vuruş Süleyman'da kalıyor. Ümit Ozat. Serkan topla buluştu sol kanatta. Serkan. Serkan'ın ortası. Tete bıraktı. Ünal gol pozisyonu. Plase bir vuruş ve Çaykur Rizespor otuz altıncı dakikada bir sıfır öne geçiyor. Tete çok şık bir topuk pası. Ünal bomboş pozisyonda topu ağlarla buluşturuyor. Serbest vuruşu kullanan takım Ankara Gücü Yılmaz. Süleyman'dan sekiyor direkt ve Kennedy tamamlıyor. bir bir, dakika altmış altı. Yılmaz çok sert vurdu. Süleyman, direkt ve Kennedy. Başta duraklama anları, öne geçme çabaları Ankara ekibinde. Niyazi, Süleyman korneri çeliyor. Öncesinde elle oynama itirazları ve maç bir bir tamamlanıyor. Son iki haftayı bir birlik beraberliklerle kapatan İstanbulspor ligin son haftasında Antalyaspor'la karşılaştı. Sarı Siyahlılar Güney ekibini farklı mağlup ederek ilk devreyi üç puanla kapattılar. İstanbulspor Antalyaspor karşılaşmasına İstanbulspor golle başlıyor. onuncu dakika Petkov'un ortası, Zubanovic mükemmel bir gol atıyor. bir sıfır. Ivaylo Rumenov Petkov'un ortası ve Zubanovic'in vuruşu, durum bir sıfır oluyor. İlk yarı bir sıfır önde tamamladı İstanbulspor. İkinci yarıda da ataklar geliyor sarı siyahlı takımdan ve elli sekizinci dakikada İlker'in ortasına Ferdi kafayı vuruyor. Fark ikiye çıkıyor.
Bir kalabalık bir biz fikirlerimizi yansıtabiliriz, münazara edebiliriz, fikirlerimizi ile ilgili fark edebiliriz.
Maçta altmış beşinci dakika Buşi sağ çapraz üçüncü kez topu ağlarla buluşturuyor.
Bir araya toplanırız.
Ferdi bırakıyor, Buşi topla buluşuyor ve Buşi de topu ağlarla buluşturuyor. Sağ kanatta Buşi'nin ortasına ceza sahasında kafayı vuran isim Ferdi oluyor. Fark dörde çıkıyor. Ferdi'nin golü, İstanbulspor dört, Antalyaspor sıfır.
İkinci başkanı
Ferdi'nin karşılaşmadaki ikinci golü.
Adına
Maçta seksen yedinci dakika ceza sahasında en son topa vuran isim Atilla Bilik oluyor Antalyaspor'da ve takımının tek golünü kaydediyor.
şu anlamda belki şeyden anlatılıyor. Kim olursa olsun buradan başlayan bir Bunun medyadaki ismi maymunları ilgili
İstanbulspor Antalyaspor'u dört bir mağlup ediyor. Geçtiğimiz hafta deplasmanda Fenerbahçe'ye üç bir mağlup olan Bursaspor, Bursa Atatürk Stadı'nda Gençler Birliği'ni konuk etti. Karşılaşmadan üç puanla ayrılan taraf başkent takımı oldu. Bursa Atatürk Stadı'nda Bursaspor'la Gençler Birliği karşı karşıya geliyor. Hızlı başladı Gençler Birliği karşılaşmaya. Embayo bırakıyor. on beşinci dakikada Nihat topu ağlarla buluşturuyor. Gençler Birliği bir sıfır öne geçiyor. Beraberlik çabaları var Bursaspor'da. Okan ceza sahasında savunmadan iyi kurtarıyor topu. Okan bir çalımda şut pozisyonu Patrick. İlk yarı bir sıfır önde tamamladı Gençler Birliği. Yola Erkan ceza sahasına girmesine izin vermiyor Serdar Tatlı. Önce ikinci sarı kart, sonrasında kırmızı kartını gösteriyor Bursaspor on kişi. Karşılaşmada ikinci kırmızı kart bu pozisyonda çıkıyor. İdris'in Moşe arkadan yaptığı hareket sonrasında Serdar Tatlı Gençler Birliği'ni de on kişi bırakıyor.
Keşke olmasını oyuncuları.
İdris oyun dışı, Gençler Birliği on kişi.
Bir
Maçta duraklama anları, beraberlik için yükleniyor Bursaspor. Patrick elinden kaçırdı. Bir aşırtma vuruş, savunma kafayla uzaklaştırıyor. Taner, atak devam edecek. Taner iyi sıyrıldı. Ortası, Gençler Birliği savunması gole izin vermiyor ve karşılaşmayı Gençler Birliği bir sıfır kazanıyor. Yimpaş Yozgatspor'la Galatasaray arasındaki mücadele ise yoğun kar yağışı nedeniyle yarın on üç otuza ertelendi. Maçın on beşinci dakikası oynanırken kar yağışının artması ve stat'taki çizgilerin kapanması üzerine hakem Selçuk Dereli karşılaşmayı erteledi. Böylelikle Galatasaray'ın bir hafta içinde ikinci kez maçı olumsuz hava şartları nedeniyle ertelendi.
Yimpaş Yozgatspor Galatasaray'ı konuk ediyor. Yozgat'ta yoğun kar yağışı var. Maç öncesi sahada temizleme çalışmaları yoğun bir şekilde sürdü. Ancak bu kadar temizlenebildi. Gelişen Yozgat atağında top kaleci Mondragon'da kalıyor. Maç yoğun kar yağışı altında devam ediyor. İşte futbolcular sahada durmakta zorluk çekiyorlar ve on beşinci dakikada hakem Selçuk Dereli yoğun kar yağışından dolayı kapanan saha çizgilerinin bir kez daha kömür tozuyla çizilmesini istedi. Ancak bu da sonuç getirmiyor ve hakem Selçuk Dereli Yimpaş Yozgatspor Galatasaray maçını erteliyor.
Şimdi müsabakanın e, biliyorsunuz e, oynattığımız zaman zarfı içerisinde çizgilerin kaybolmasından dolayı e, soyunma odasına e, girdik ve çizgilerin e, tekrar çizilmesini sağladık on dakika bekledikten sonra. Sahaya çıktığımızda çizgilerin kaybolduğunu ve kar yağışının devam etmesinden dolayı müsabaka yarına tatil ettik.
Çok kötü. Yani oynanmayacaktan daha da kötü bana göre. Yani bu kar böyle devam ederse çok daha kötü olacak. Belki durur temizlerlerse hani başladığımız gibi olsa oynanırdı ama bu e, kar yağdıktan sonra biraz zor bence.
Tipi şeklinde yoğun bir yağış var. Hakem kararında bence haklıydı. Bu şartlarda oynasak zaten seyirciye de bir zevk veremezdik. Hem futbolcular da biz sahada zevk alamazdık. Ertelendiği iyi oldu.
Hakemi çok iyi anlıyorum. Çizgiler görünmüyordu. Bu şartlarda top oynamakta, maçı yönetmekte çok zor olurdu.
Bizim için zor şimdi çünkü takımın çok iyi motive olmuş olduğunu hissediyordum.
Benim anlamadığım bunun böyle olacağını meteoroloji daha önceden söylemişti. Bazen onlara inanmak gerekir. Bu maçı dün veya bugün saat on ikide oynayabilirdik.
yirmi dört saat sonra aynı duruma getirmek oynamak daha zor.
Son iki aydır hep kötü hava şartları altında oynuyoruz.
Ayrıca şu da var ki meteoroloji yarın da aynı hava şartlarının devam edeceğini iddia ediyor.
İyi havada oynadığımız son maçta deplasmandaki Barcelona maçıydı. Takımın bu maça çok iyi motive olduğunu düşünüyordum. Oynanmaması yazık oldu.
En, en büyük sorun ileride tarih bulmak.
Şimdi en büyük sorun maç bir daha ertelenirse ne zaman oynanacağı.
Bu maçın ertelendiği zaman ona bir tarih bulabilmek çok büyük sorun.
Dünya Kupası ve bizim Şampiyonlar Ligi maçlarımızdan dolayı bir tarih bulmak çok zor.
Dünya Kupası nedeniyle tabii.